Alo. Evet. Buluştular onunla. Bak çok dikkatli ol. Sana bir şey olursa. Tamam arayacağım seni. Arif abi. Düşündüğümüz gibi. Buluştular. Tamam. Üzerinde çalışayım. iki güne teslim ederim zaten. Memnun olurum. <laughs> yani daha önce teslim ederim dersem yalan söylemiş olurum. Yani biliyorsunuz çok hassasım. Defalarca üzerinden geçmeden gözüm uyku girmez benim. Bilmez miyim? Bu yüzden yanı başınıza geldim. Uykunuz kaçarsa bir iki parça sohbet ederiz diye. Ha bir de çalışmayı tez elden almak miyim. Ne derler? daha teriniz soğumadan. Böylece çalışmaya birlikte göz atmış da oluruz. Evet, çok haklısınız. Doğru. Sizin önerileriniz, fikirleriniz her zaman bizim için çok değerli olmuştur. Eksik olmayın. Ailenizle geldiniz değil mi? Kızların birazcık havası değişsin istedim. Çok seviyorlar burayı. Çok hoş, çok hoş. Neydi Ömer'den aldığı şey? Görebildin mi? Bilmiyorum. Neyse, boş ver sıkma canını. Öğreneceğiz nasıl olsa. Hadi sen yat uyu şimdi canım. Dinlen biraz, yoruldun. Uyumayacağım daha. Şimdi yalnız aşağıda. Uygun zaman. Ne, ne için uygun zaman? Yanışacağım ben ona. Eva, bu, bu ne demek ya? Ne diyorsun? Bu fırsat kaçırmam Ulaş. Bakalım ne olacak? Uyudular mı? Hı hı. Oya Hanım da uyumuş. Hı. Siz? Sizi yatmıyorsunuz daha. Yok ben oturuyorum. Gel eve gel gel gel. Biliyor musun benim de en büyük tutkum, hobim teknoloji. Ya teknoloji öyle hızlı ilerliyor ki inanamazsın. Biliyor musun bak bu hoparlörler bambu. Kömürü pipi konik özelliğine sahiptir. Ve bambunun oluşumunda kereste çok özel işlemlerden geçirilerek fırınlanıyor. Ve bu sayede öyle şeyler yapıyorlar ki bu e, oluşturulan geçirgen yapı ve içinde havanın dolaşabilmesi için ideal koşullar oluşsun. Yani böylelikle ne oluyor? E, ses çınlamaları ortadan kalkıyor. Vokaller, ses çok daha keyifli, çok daha güzel dinlenilebiliyor. Nasıl? İlgini çekti mi? Çok Gerçekten. Ne kadar güzel anlattınız. Teşekkür ederim. Bak şimdi sana ben bir örnek göstereyim. Klasik müzik sever misin? İpek! İpek! Baba! Baba! Geldim kızım. Geldim. Geldim. Kız. Nasıl rüya gördün? Geldim. Geldim. Gel. Oh, güzel bebeğim benim. Canım, canım. Bak, gitler, <laughs> git, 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 git. Bak, bak gittiler. Gittiler aşkım. Gittiler güzel kızım benim. Gittiler, <laughs> gittiler. Gel. Ayhan Bey, o yanımı kaldırayım mı? Yok yok, o kötü kahramanları tanımaz. Kötü kahramanların <laughs> kovalayıcısı benim. Hmm, güzel bebeğim, hadi yat tatlım, evet. <laughs> Babasının meleği, babasının tatlısı o. Dünya doğduğundan beri böyle. Paylaşmak zor, kabullenmek daha zor. zebaniler biraz da babanın kucağında uyuma tutkusundan oluştu galiba ATV YouTube kanalına abone olun hiçbir şeyi kaçırmayın